Ha? Ah, ah, hoş geldin kızım, gel. Berhudar ol kızım.
Evdeler mi?
Evet, evdeler, buyur kızım.
Oya! Günlerdir senden bahsediyorduk. Ne kadar üzülüyordum bilemezsin.
Artık orada kalmam imkansızdı. Düşman işgal etti köyü.
Peki, derhal yola çıkıyorum. Ah, Oya! Sağ salim gelebildiğine sevindim yavrum, nasılsın?
Mektebimi kışla yaptılar. Canımı düşmandan zor kurtarıp kaçabildim.
Geçmiş olsun. Ben bir yere gidiyorum, senin de benimle gelmen lazım. Hadi kızım.
Bu karanlık günlerden sonra...
Elbet güneş doğacak.
A-14 şehit oldu binbaşım, bir saat önce.
Seni dinliyorum, anlat yüzbaşı.
Kumandanım, Yavuz grubu bu defa muvaffak olamadı. Silahları tam ele geçirdiğimiz anda... İngilizler denize mazot döküp motoru ateşe verdiler. A-14'ü maalesef kurtaramadık.
A-14 rumuzlu arkadaşımız nişanlım Vedat'tı. Başın sağ olsun kızım. Açın brandayı yüzbaşı.
Fakat kumandanım...
Açın.
Beni de aranıza alın binbaşım. Beni de emrinize alın. Bu vatanı kurtarmak için sizlerle beraber olmak istiyorum.
Istırabını anlıyorum kızım ama yaptığımız iş çok tehlikeli. Sen bir kadınsın.
Türk'ün kadını böyle günlerde erkeğinin yanında olmayacak da nerede olacak binbaşım? İngilizceyi kendi dilim kadar konuşuyorum. Sizlere yardımım dokunabilir.
Yapabilir misin bu işi?
Evet binbaşım. Bu uğurda canımı seve seve vermeye hazırım.
Peki kızım. Gel benimle. Bayrağımızın üzerine elini koy ve söyleyeceklerimi tekrar et. En kötü şartlar altında bulunsam dahi,
En kötü şartlar altında bulunsam dahi,
vatanımı kurtarmak için kanımın son damlasına kadar mücadeleden yılmayacağıma,
vatanımı kurtarmak için kanımın son damlasına kadar mücadeleden yılmayacağıma,
aynı teşkilatta ve aynı gaye için çalışan arkadaşlarımı,
aynı teşkilatta ve aynı gaye için çalışan arkadaşlarımı,
her ne bahasına olursa olsun ifşa etmeyeceğime,
her ne pahasına olursa olsun ifşa etmeyeceğime,
namusum, şerefim ve milletim namına yemin ederim.
namusum, şerefim ve milletim namına yemin ederim.
Şu anda Yavuz grubuna katıldın. Rümuzun B17. Talihin yardımcı olsun. İngiliz askeri hastanesine girdikten sonra silah ve cephanenin ne zaman, hangi yoldan geçeceğini öğrenmeye bak. Mustafa Kemal kuvvetleri büyük taarruza hazırlanıyorlar. Bu bilgi bizim için çok elzem.
Your identity card, please. Miss Betty James. Where are you going?
English Military Hospital.
Your papers?
Müsaadenle Donovan, yapacak epey işim var.
Ziyaretine sevindim Jackson. Seni daha sık beklerim. Girin.
Sahra Hastanesi'nden geldim. Adım Betty efendim. Emrinizdeyim.
Hoş geldiniz Miss Betty. Sizi gönderdiklerine çok sevindim. Hemşirelerin en güzelini yollamışlar bana. Değil mi Jackson?
Evet. Sahrada yetişen çiçekler kadar güzel bir hemşire.
Ne yazık ki aramızda sadece 15 gün kalacaksınız. Buranın başhemşiresi Londra'ya izinli gitti. Dönünceye kadar onun yerine vazife yapmanızı rica edeceğim.
Memnuniyetle efendim.
Miss Betty'ye izinli günlerinde İstanbul'un füsunkâr güzelliğini göstermek isterdim. Eğer müsaade ederseniz albayım.
Yüzbaşı Jackson, istihbarat kısmı şefidir. Heyecanı ve güzel kadınları çok sever.
Müsaadenizle odama çekilip biraz istirahat edebilir miyim?
Tabii Miss Betty. Onbaşı Smith size odanızı göstersin.